Herkese merhaba arkadaşlar. Merhabalar. Bugün yeni pony aldık. Yeni pony. Yeni pony. Yeah! Ne aldık? Cutie Mark Magic Rainbow Dash. Rainbow Dash. Rainbow Dash aldık. Burada ben de Twilight hareket ponylerden iyi. Dünden evvelsi gün değil, öbür evvelsi gün alındı. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi size pony'yi göstereyim. Bir dakika. Pony işte Cutie Mark Magic Rainbow Dash. Çok seviyorum. Canımsın. Şimdi arkasında şey Rainbow Dash var. My Pony ters yazılmış. Yani ters yazılmalı size göre. Mark Cotton Açın Git Versin Hot Hours Money Money Advance Advance Vertos Nene Da Free yeri onlar yazıyorum. Rainbow Dash'i kolyesi var. İşte Rainbow Dash. Açıyorum. Aa, Rainbow Dash'e şu anda kuyruğuna dokundum. O kendisine dokunamadım. Tada, açıldı. Rainbow! Açıyorum. Bunun bir de Rainbow Dash'in farklı gözlüsü olanı var. Ondan benim bir kere olmuştu. Aa, gördüğünüz gibi eliyorum şu an. Hayır arkadaşlar, şuna gıcık oluyorum. Şöyle bir şey. Bunları atalım. Bunları atacağım. Evet, ponimiz harika. Çok güzel Rainbow Dash. Kolyesinin bu da arkasına bakın. Bu da önü çok güzel. Nereye? Heh, buraya kaçmış. Size çok üzülürdüm. Ay, şöyle kolyesi var. Bir dakika, hemen göstereyim. Çok güzel Rainbow Dash. Cin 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 cin. Şu saçını şey gıcık oluyorum arkadaşlar. Ama kolay çıkıyor gerçekten. Yani bence çok zor çıkıyor ama işte zor diyorum, basit çıkıyor. Ama saçlarını bozuyor. Şunu çıkartayım ama aslında çok basit. Dediğim gibi şöyle alıyorsunuz. Şık dedim mi açılıyor. Şık. Açıldı. <laughs> Ama tabii ki bilerek yaptım. Ama boşverin. De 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 Rainbow Dash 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 dash.
Evet. Rainbow Dash. Çok mutluyum. Rainbow Dash. Dört rengi var saçında gördüğünüz gibi. 49. İşte 49 diyorum ya. Bu benim depoda 50 tane falan var da. Bu benim şimdilik yani şey olarak grubum tamamlandı. Pony olarak grubum tamamlandı. Rainbow Dash'im yoktu. Pinkie Pie, Applejack vardı. Fluttershy vardı. Rainbow Dash şimdi oldu. Fluttershy, Rarity, Twilight. Bir de Pinkie Pie, Applejack, Rarity, Twilight, Fluttershy, Rainbow Dash şimdi oldu. Pony grubum tamamlandı. I got to be the life to get. <laughs> Merhaba Rainbow Dash. Seni gördüğüme sevindim. Yine mi uyuyacaksın? Uyumaya gitmiyorum. <laughs> Evime gidiyorum. Tüh sana püh. Arkadaş olmayı bilmiyor resmen. Evet, <laughs> gördüğünüz gibi konuşuyorum. Ben bir kere bunların tellerini saymıştım. Şu taraflarındaki telleri. Benim bir tane daha Rainbow Dash'im vardı. İşte onu boyadım. Yine de silinmedi. Çok üzüldüm ve Rainbow Dash aldım. Cutie Mark Magic. Ben çok bunlar sevimli işaretleri seviyorum. Cutie Mark sevimli işaret demek. Magic'te herhalde abartma. Sevimli işareti doğru. Tada günün <laughs> var. Gülme krizine girmiş gibi. <laughs> Bana hiç sahip çıkmadın mı? Püh sana bu var. Püh. Evet. Ne? Benim. Başka kim? Buradan Ceren Nisa, Arda, Rafet arkadaşlarıma selamımı yalıyorum. Onları çok seviyorum. Ceren Nisa benim ilk tanıştığım arkadaşım. Onun da ponyleri var. Rafet de ikinci. Baran'a da. Onlar benim okul arkadaşlarım. YouTube kanalımı izlerler. Ayağım gözüküyor. Püf. Rainbow Dash böyle bir şey işte Ceren Nisa, gördüğün gibi. Beni mahvettin ya.
Gördüğün gibi. Dedi Nisa. Can sever. Ve Keçiören İlköğretim Okulu'na gidiyoruz. 3C. 3C'ye gidelim hadi Twilight. 3'teysen boş ver. Savaşçımız olsun. Hadi gidelim. Evet, bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Şimdi ki size dergiyi de okuyayım. Bir dakika. Şöyle. Şimdi dergide uyarı var ya arkadaşlar. Bir dakika. Çöp kalmış mı? Hayır. Altına tamam. Bu arada şey var arkadaşlar. <laughs> Evet. Şey yazıyor. Uyarı vardı ya arkadaşlar. Uyarıyı okuyacağım şimdi size. Kardeşiniz varsa biraz dikkatli olun. Çünkü küçük parçalar var. Uyarı. Boğulma tehlikesi. Küçük parçalar 3 yaşından küçük çocuklar için uygun değildir. Yani dikkat edin kardeşi olanlar. Cın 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 cın. Cın cın cın. Cücük. Lan kapanmıyor. Şuna bak ya. Adam gibi. Evet, görüşmek üzere. Bay bay.